Evo beş, beş kilowatt elektrikli fanlı ısıtıcı. iki yüz yirmi volt ile çalışmaktadır. iki buçuk ve beş kilowatt olarak iki farklı ısıtma opsiyonu bulunan Evo beş, saatte toplamda bin metreküp sıcak hava üfleme kapasitesine sahiptir. üç kademelidir. Sol tarafında bulunan kademe ayarı ile dilerseniz birinci kademeyi yazın serinletici fan, ikinci kademeyi iki buçuk kilowatt ısıtmada ve üçüncü kademeyi beş kilowatt ısıtmada kullanabilirsiniz. Sağ tarafında bulunan anahtar sıfır ile kırk derece arası ayarlanabilir ortam termostatıdır. Evo beş endüstriyel ısıtıcı üç çarpı iki buçuk milimetre kare kablo ile çalışmaktadır. Evo beş ve benzeri tüm ısıtıcı gruplarında olduğu gibi Evo beşin de duvar prizinde kullanımı önerilir. Ayrıca askı aparatı ve dijital termostat opsiyonu da bulunmaktadır. Ölçüler: eni kırk santimetre, derinliği yirmi dokuz santimetre, yüksekliği kırk bir nokta beş santimetre. Evo beş kaç metrekare alana kadar etkilidir? Yalıtımsız otuz metrekare alandan yalıtımlı yüz on metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri. Yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı betonarme alanlardır. Ofis, ev gibi profesyonel yalıtıma sahip olmayan, ısı kaçaklarının fazla olduğu alanlarda iki buçuk metre tavan yüksekliğinde kırk metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo beş hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Evo beş ısıtılması ihtiyaç duyulan her türlü kapalı alanda ısıtma yapabilmektedir. Küçük alanların ısıtılmasında tercih edilen modeldir. Evlerde, cam balkon alanlarda, ofislerde, kafe ve restoranlarda kullanılabilmektedir.